Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Şöyle hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de arkadaşlar uyanlar sizin, uymayanlar da evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Haftanın, hafta içinin son günü bir güzel bir gün olsun hepiniz için diyorum. Tabii ki de kolektifin hayrına olsun dedim ve ben kapattım. Siz de uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra ne güzel aktı öyle içimizdeki sıkıntılar maşallah. Bütün sıkıntılarımız, hani havaların güzelleşmesi, yazın gelmesi, kışın sonlanması, artık güneş doğsun inşallah hepimizin sıkıntılarına diyorum ve şöyle gördüklerimi de sizlerle paylaşacağım. Burası sizin iç dünyanız dediğim alan. Aslında şöyle diyebiliriz bu iç dünyasıyla alakalı. <clears throat> Bir kere gerçekten şey var burada. Elinizle tutmuşsunuz. Siz kendinizden uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz. Ve iki kişinin getirmiş olduğu bir kargaşa, bir mücadele hali olarak görünüyor. Nedir yani bu? Şundan bahsediyor burası her şeyden önce. Senin hayatında gerçekten biri iki kişi, hatta bir kişi yüzünden değil iki kişi yüzünden bir karışıklık içerisindesin ama bu karışıklığı kendinden uzak tutmak için yol yordam düşünüyorsun. İç dünyanda çaktırmıyor olabilirsin. İçinden zaten bunlar geçiyor olabilir. Ya da bu iki kişi zaten senin çok yakınlarındır da ben acaba onlar için ne yapsam diyorsundur. Bir T ve bir A harfi var orada. Bu bir karışıklıkla bağlantılı olarak gelmiş. Bu harflerin yanındaki karışıklık olarak çıkmış. Bu kişilerle bağlantılı sıkıntıda yaşıyor olabilirsiniz demek elbette ki. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Bir kere şöyle bir şey var arkadaşlar. Kafanızda gerçekten yalnız bir tilki var. <laughs> Kafanızda ben bir tilki de desek olur. Gerçekten bir büyük görüyorum sizi yani işte hallettim, güçlendim, toparladım dediğiniz bir kazanç var. Şimdi önünüzde yine bir iki kişinin konuşması var ve siz bu iki kişiyi kendinize bağlı halde tutuyorsunuz. Yani acaba evlatlarınızla alakalı mıdır yoksa iş yerindeki ilgili sıkıntı mıdır bilmem. Bizzat ya sizi ilgilendiriyor Ya da siz olayların içindesiniz zaten ama arkanızdaki tilkiler var. Yani özellikle farklı iki kişiyi düşünüyorsunuz. Yani nasıl anlatabilirim? Şöyle aslında olaylarınız atıyorum bir miras olayı olsun. Örnek vereceğim sadece. İş yerindeki arkadaşlar da ona göre değerlendirsin. Önünüzde bir miras konusu söz konusu. Ve siz ve haricinizdeki iki kişi daha hakim bu miras konusuna, ilgili ya da direkt bağlantılı ya da. Ama sizin arkanızda asıl anne ve babanız var mesela. Hani 3 tane kardeşsiniz de o kardeşleri siz yöneteceksiniz de asıl arkanızda anne ve babanız var sizin. Yani asıl onlarla alakalı bazı kaygılarınız var gibi çıkmış. Şimdi bu iki kişinin konuşmaya çalıştığı süreç tamamen işi resmiyete götürür. Çok inatçı iki insanla uğraşıyorsunuz. Sizin buradaki gücünüz ya da kontrolcü oluşunuz, kuralları koyuşunuz, ne diyelim ona, daha da devam eder. Yani gerçekten şey diyebilirsiniz işte her şeyi halledecek oluşunuz. Her şeyi sizin çözmeniz gerekiyor. Hani çözdüğünüz o süreç. Ve tabii ki de burada şey hali var. <laughs> Bir kere orada nazar demeyeceğim ama ileri geri konuşanlar çok. Yani siz bu tutumunuzla alakalı insanlar size maşallah demeyi unutuyorlar. Bence zaten iki tane konunuz var sizin. Birisi aile yakınlarından bir konu, haksızlık ya da resmiyet. Diğer ikincisi ise gerçekten çevreniz ve iş ortamınız olarak değerlendirilmiş. Kaplumbağa var böyle, gözleri sincap gibi çıkan bir insan kaplumbağanın üstüne çıkmış. Yani bir kişi yüzünden ağır olan bir işlemle alakalı bu hafta zaten kolları sıvamışsınız gibi sanki. Yani artık bunlar netleşsin diyorsunuz. Aile içerisinde gördüğüm anahtar net bir çözüm bulmak, sorunu çözmekle bağlantılı. Özellikle kanatları çıkmış bir melek var. Korunan bir yapınız var. Yani ilahi adalet dediğimiz durum var ya arkadaşlar. Ben sizin ilahi adalet dediğiniz bir konuda kesinlikle ve kesinlikle toparlar diyebiliyorum. Halledecek diyebiliyorum. Çünkü korunuyorsunuz diyebiliyorum siz arkadaşlar. Bir göz var ama siz onu halledeceksiniz. Dengelerini güzel tutmuş, koruyorsunuz. Özellikle bana kalsa şimdi bir 5 rakamı var. Bu 5 rakamı da hani ancak 15'i olabilir. Yani dün işte hani bu 5'i değil de 15'i haftaya, yani hani böyle <laughs> Kurban Bayramı geldik mi Kurban Bayramı'ndan bahsetmeye yine. Arkadaşlar isteseniz de istemeseniz de bir şekilde ben buradaki topluluğu Kurban Bayramı'na bağlıyorum ister istemez. Yani siz zaten beşli bir rakamda bir şey yapmak niyetindeymişsiniz gibi. İnşallah adaklarınızdır, gerçekleşmiş olan adaklarınızın kurbanlarıdır arkadaşlar. Herkesin tabii ki de Rabbim dileklerini kabul etsin, adaklarını gerçekleştirsinler.
Ama siz burada çok güzel bir çizgi çizersiniz. Önümüzdeki bayram ve bayram sonranız çok fresh, rahat. Hani oh be diyeceğiniz bir durum var açıkçası orada. Yani kesinlikle ve kesinlikle bir rahatlama durumu söz konusu. Bir kere şöyle bir şey var her şeyden önce. Adaklarınızın gerçekten son imza, köprüden önce son çıkış misali. Bak birisiyle Kurban Bayramı bitsin diyorsun. Temmuz'u şöyle bir gelelim. Kurban Bayramı'ndan sonra ben Temmuz ayında şunu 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 istiyorum. Hakikaten de iki kişi karşılıklısın. Atacağın imza bak bu üçüncü bir imza. Yani gördüğün dileklerinin dışında olan bir imza bu. 3 rakamını görüyorum. Temmuz 3 değil. Bu da Temmuz'un 3. haftası olma ihtimali çok çok yüksek. Siz Temmuz'un 3. haftasında bir şeylere imza atarsınız ve bu bir şeyler sizin şu an planlamadığınız bile olabilir. Ya da zaten vardı, o da o herhalde dediğiniz bir şey. Çünkü iki tane sıkıntıyı Kurban Bayramı bitimine kadar zaten çözmüş, halletmiş olacak. Temmuz ayındaki o sıkıntı dediğim şey de tamamen arkadaşlar şeyi görüyorum. Ne diyelim ona biliyor musunuz? Aslında hak ediş. Sanki bir şeyin mücadelesini vermişsiniz zaten de. Hani önüme çıktı. İyilik yap denize at derim ya. Yaptığınız iyiliklerin ödülü ayrıca var. Yani burada evet amaçlarınızda, dileklerinize kavuşursunuz. Bazen soruyorsunuz ben bu evi alır mıyım? Ben işte hani bir evlenir miyim? Ben şu olur mu? Arkadaşlar bu dilek dediğim neyse sizin için ona niyetlendiyseniz elbette ki Haziran'ın sonuna kadar halledeceğiniz bir şey var. Haricinde Temmuz'daki birisiyle karşılıklısınız. Etrafınızdaki insanlar sadece size bakmakta. Yani böyle mutluluk adına resmen bak işte sizi sonrasında destekleyecek zaten. Şurada 5 rakamını görüyorsunuz. 5'li rakamlar var burada. 50 TL, 5 TL, 55 TL, 55 gün, 5'i, 15'i, 25'i. 55 yaşında 55 doğumlu bilemem ama sizin adınıza hayırlı ve güzel gelişmelerle bağlantılı bir sürü 5 varsa burada bir hayırı var zaten. Ha diyebiliriz ki zaten 5 aydır sıkıntılıydın. Şimdi artık işte ya da bu Temmuz'u da açtıktan sonra 3 aydır sıkıntılıydın. Son 2 ayın kalmış. Atlatıyorsun. Bak ezelden getirdiğin sıkıntıları açarken zaten rahatlatmıştın. Yarım yarım yüzler var böyle. Ay dedenin çocuklar için işte hikaye kitapları falan var ya böyle kitapta ay resmi var böyle yarım duruyor ay. İşte ağız, yüz, göz çizin. Böyle gözetleniyorsunuz. Ay dede gibi aylar var böyle yarım yüzler var. Yanınıza önünüze çıkmaya cesaret edememiş. İtiraf etmeye, özür dilemeye cesaret edememiş. Ama bir şekilde sizi ne yapıyor acaba diye de takipte kalmış.
Bir durum söz konusu arkadaşlar, orada onu söyleyebilirim. Şimdi şöyle ki gerçekten şimdi burada şöyle bir şey var, onu söyleyeyim önce. Kalabalık, hani bu insanlar size takip şey yapmışlar, takip ediyorlar ama yüzleri yok. Özür dilemeye, itiraf etmeye yüzleri yok gibi bir durum var ya arkadaşlar. Şurada E harfini görüyorsunuz. Sırtında zaten arkasında bir insanı bastırmış. Birisini dinlemeden yanınıza gelecek. Yani şöyle düşünün. Kuzeniniz size laf söylüyor ama teyzeniz karşı olmasına rağmen söylüyor. Hani bu demek değil ki teyzeniz onu doldurmuş. Öyle düşünebilirsiniz. Bir kişi var. Zaten o kişi de gelip sonradan size söyleyecek ya. Hiç günaha girmeyin o yüzden, ben size söyleyeyim. Yani şöyle sevdiğiniz birinin burada arada kalma ihtimali yüksek olacak. Aslında hiçbir suçu ya da etkileşimi olmayacak ama siz ilk başta o mu acaba dersiniz. Dinleyin önce, sonra karar verin. Orada bir siz işleri yoluna koyduktan sonra bir kişinin, bak birisinin yani amca kızı, dayı kızı, hala kızı, bir şey kızı, yani böyle bir kızı diyorum ama yani anladınız siz, oğlu da olabilir tabii ki de. Akraba ilişkilerinizle alakalı çıkmış arkadaşlar. Hani her şey yoluna koyuyorsunuz. Hop, sizin bu kadar dik durmanız göze geliyor. Ama o fitne ficur, yani onun huyu o, suyu o, hamuru o, anladınız mı? Yani onu değiştiremezsiniz. O lafını söyleyecek yine, o yine yapacak yapacağını. Öyle ya, kesinlikle. Sonrasında çünkü bu kişinin gelip size bak falan deyip özür dilediğini görüyorum. Şimdi şöyle söylemek isterim her şeyden önce. Tek bacak kalacak bir insan var. Yani bu ne kadar kötülük yapmaya çalışırsa çalışsın aslında yine tek bacak kalıyor. Yani güçsüz, bastığı yerler sağlam değil. Sana ne yapmaya çalışırsa çalışsın ancak senin gücünü kıskandığı için yapıyor. İçini bu anlamda rahat tutabilirsin. Kariyer hayatıyla alakalı Buket Hanım, yeni işe gireceğim ama var mı gelişme? Sen zaten imza atacak olduğunu söyledim. Güzel bir Temmuz sonrasında özellikle çalıştığın iş yeriyle ilgili şunu söyleyeceğim sana. Bir resmen V2 yazıyor. Böyle sanki şey kod gibi, sanki bir şifre ya da vardır ya bir formül. Sanki bir formül gibi siz oradaki bir şeyin formülünü mü çözüyorsunuz? Siz orada kalıcı mı olacaksınız? Bunun bir işte yapacağınız bir işten dolayı mı? Birazcık diyor ki aslında. Stratejik davran, stratejik. Yani olması gerekenleri elbette ki düşüneceksin ama stratejik davranmanda fayda var. Haricinde Z harfini görüyorum zaten.
At var, yarım at var. Yarım at var. Şöyle olmuş. Evlilik evinizle alakalı bakıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir anahtar var. Çok güzel bir kalabalık var. Çok net işte evlenirsin, dileklerin gerçekleşir, o olur, bu olur, her şey tamam, okey. Ama şu var. <laughs> Çok güzel. Hiç beklemediğiniz bir dileğiniz var burada. Yapma yani, bakın neyden siz olmaz dediğiniz bir şey bilmiyorum ama inanın bana zaten olması gerekenler olacak. Özellikle bak Eylül ayında diyor. At, hani şey satrançtaki at başı var ya, o şekilde görüyorum. Nasıl sarılmışsınız? Sizin aslında hiç beklemediğiniz, hiç ummadığınız, hiç olmaz mı acaba dediğiniz süreçlerinizin tamamlanacağı var. Anahtar var, sonsuzluk döngüsü var. Ben evlenmem, evlenirsin ama ben adam gibi insanlar, işte insan gibi insanlar çıkacak karşına. Hani ay biz barışamayız, barışırsın, boşanamayız, boşanırsın. Hani artık dileğinle ikili ilişkilerde o. Çocuğum olur mu? Olur. Anahtar var. Hem de iki tane tertemiz. İnsanların nazarı var size. Çünkü her şey yoluna girecek. Onlar da çekemeyecekler. Akraba ilişkilerinizdeki bir kişiye dikkat edin derim. İlişkiyle alakalı da önünüzü açtığınız bir süreçtesiniz. Milletin gözü de götürmez derim. İşle ilgili bir kart seçeyim. Kesinlikle ektiğini biçeceksin diyor. Daha ne desin, kesinlikle öyle. Akrabalık ilişkileriyle alakalı siz üç kişi birbirinizi destekliyorsunuz. Diğerlerini aslında ekarte edeceksiniz. Ayağı yere sağlam basamayan biri vardı. O da zaten hakkında alması gerekeni alacak ve susacak. Kule kartı yıkım kartıdır. Tanrı'dan ilahi, yani ilahi gelen bir engelle karşılaşır mıyım? Hayır efendim, ilahi bir engelle karşılaşmazsın. Çünkü bir anahtarın var ve bu yıkım senin çok uzağında. Korktuğun, yıkıldı dediğin şeyler toparlanır mı? Evet diyebilirsin. Yani yıkılır mı diye kaygılarım var ama yıkılmayacak diyor. Ya da işte birilerinin engeli olur mu? Olmayacak diyor gibi düşünebilirsiniz. Bu kule kartından sonra falınızla ilgili çift ilişkisinde söylediklerimle birleştirerek bu sonucu da varabiliriz arkadaşlar. Sadece görebildiklerimi aktarmaya çalıştım. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sabah akşam bakımlarıma devam etmekteyim. Hep söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. İlahi adaleti teslim edin. Bedduadan kendinizi uzak tutun. Sizin bedduanızla bir yere varılmıyor. İlahi adalet evrende sen bunu mu yaptın deyip aslında karşı tarafı veriyor cezasını. Siz de o günü bekleyin sadece. Hakkınız yenilmiştir. Hakkınız büyük yenilmiştir. Geçecek, bunları unutmayın arkadaşlar. Bunların her biri geçecek. Bunun dışında şunu da söylemek istiyorum her şeyden önce. Bir kere Umudunuzu da yitirmeyin ki kendinizi negatif anlamda beddua ile besleyerek bir de negatif düşününce, yarınlardan umudu kesince depresyona giriyor insan. Kendine bu kötülüğü kendin yapma. Sınavlar herkeste var, bunu unutma. Sağlık yeter ki yerinde olsun. Geçmiştekilerini aştığın gibi bunları da aşacaksın. Bekle ve gör nasıl aşılıyormuş diyorum. Bugün benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.